O bir vizesi için hangi kanıtlar gerekiyor? Size şimdi çok güçlü bir liste vereceğim ve gerçekten de işinize yarayacak. Ben Said Murat, O bir vizesiyle Amerika'da bulunuyorum ve size on günde bu vizeyi nasıl aldım ve siz nasıl alabilirsiniz onu anlatıyorum. Bugün beşinci gün. Basın görünürlüğü, haberler, röportajlar, makaleler. Bunlar en en çok böyle göze çarpan ve gerçekten dosyanızı evet bu kişi O bir vizesi almaya gerçekten hak kazanabilir diyebileceğimiz maddeler. Basın görünürlüğünden kastımız işte televizyonlara çıkmak falan gibi olsa da en çok tavsiye edilen aslında gazeteler, haber siteleri. Yalnız şöyle bir olay var. Herhangi bir haber sitesine, herhangi bir basın kuruluşunda bir yere çıkmanız yeterli olmuyor. Hangi ülkede çıktıysanız, bu Türkiye olabilir, Almanya olabilir, Polonya olabilir ya da Amerika olabilir. Amerika daha güçlüdür bu arada. Mutlaka major media diye geçiyor zaten. Oranın en güçlülerine çıkmanız gerekiyor. Yani avukatlarınız dosya hazırlarken zaten tirajları da soracaklar size. Ve bu gazete, bu dergiye kaç kişi abone, kaç kişi bunu alıyor, yani tirajı nedir? Bunu sormak istiyor. Eğer işte dijital bir platformsa ne kadar klik alıyor, ne kadar kişi bunları okuyor, onları soruyorlar. Makale yazacağınızda akademik makale olması gerekiyor mesela. İndekslenmiş dergilerde olması gerekiyor. Nerede indekslenmiş olduğu önemli. Diğer yandan jüri üyeliği de çok önemli. Ne demek jüri üyeliği? Sizin alanınızda başkalarını değerlendireceğiniz bir konumda mısınız aslında? Bunu görmek istiyorlar. Mesela diyelim ki yine ben kendi alanımdan vereceğim. Pazarlama alanındasınız ve dijital marketingle ilgili bir sempozyum var. Orada diyorlar ki evet Said Murat gel sen burada jüri üyeliği yap ve başkalarını değerlendir. Oraya katıldığınızda dair işte davet mektupları olabilir, program detayları olabilir, fotoğraflar olabilir. Ne varsa artık dosyanıza eklemeniz gerekiyor. Diğer yandan yüksek maaş da önemli kriterlerden. Şöyle diyelim ki Türkiye'desiniz ve yazılımcısınız. Alanınızda çok iyisiniz ve normalde insanlar işte dolar cinsinden söyleyeyim işte on bin dolar aylık alıyorsa siz on beş alıyorsunuz diyelim ve bunu kanıtlıyorsunuz. Hem muhasebecinizden bu rakamları alabilirsiniz. İşte maaş bordronuz falan olabilir ya da kendi şirketinizse oradan bir doküman olabilir. Onları kullanıyorsunuz. Hem de diğer yandan da gerçekten de sizin bulunduğunuz ülkede bu aldığınız maaşın normal maaşa göre yüksek olduğunu kanıtlamanız gerekiyor. Mesela yaptığınız kritik roller çok önemli. Hangi şirketlerde çalıştınız, o şirketlerde hangi rollerde bulundunuz? Mesela siz bir parayı mı yönettiniz, siz bir ekibi mi yönettiniz, şirket gerçekten size mi emanet etti mesela gibi gibi böyle kritik roller aldıysanız veya mesela işte kendi şirketiniz var ve onu yönetiyorsunuz, sonuçta bir ekibiniz var. Bu da kritik bir roldür. Güçlü bir O bir profiliniz varsa bu dediklerim zaten sizin için çerez gibi olacaktır. Ama daha fazla destek almak istersen, daha fazla soru sormak istersen dediğim gibi kendi tecrübelerimi paylaşıyorum. İsterseniz yorumla, isterseniz mesajla bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki günde görüşmek üzere.